Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 640. Madde başlık gerekçe alt komisyon RAPORU TMK 640. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 640. maddesi şu şekildedir. Mirasın geçmesinin sonucu miras ortaklığı. Madde 640. Birden çok mirasçı bulunması halinde, mirasın geçmesiyle birlikte paylaşmaya kadar, mirasçılar arasında terekedeki bütün hak ve borçları kapsayan bir ortaklık meydana gelir. Mirasçılar terekeye elbirliğiyle sahip olurlar ve sözleşme veya kanundan doğan temsil ya da yönetim yetkisi saklı kalmak üzere, terekeye ait bütün haklar üzerinde birlikte tasarruf ederler. Mirasçılardan birinin istemi üzerine sulh mahkemesi, miras ortaklığına paylaşmaya kadar bir temsilci atayabilir. Mirasçılardan her biri, terekedeki hakların korunmasını isteyebilir. Sağlanan korumadan mirasçıların hepsi yararlanır. Bir mirasçı ödemeden aciz halinde ise, mirasın açılması üzerine diğer mirasçılar, haklarının korunması için gerekli önlemlerin gecikmeksizin alınmasını sulh mahkemesinden isteyebilirler. Başlık. TMK 640. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. Kitap, Miras Hukuku 2. Kısım, Mirasın Geçmesi 3. Bölüm, Mirasın Paylaşılması. 1. Ayrım, PAYLAŞIMDAN önce miras ortaklığı. Madde başlığı şu şekildedir: Mirasın geçmesinin sonucu miras ortaklığı. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 640. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 581. maddesini karşılamaktadır. İlk üç fıkra, kaynak İsviçre Medeni Kanunu'nun 602. maddesi dikkate alınarak düzenlenmiştir. Maddeye yeni konulan 4. fıkra ile, uygulamada karşılaşılan bazı güçlükleri gidermeye yönelik bir hüküm getirilmek istenmiştir. Buna göre, mirasta terekenin tabi olduğu elbirliği mülkiyetine yöneltilen en güçlü eleştiri, birlikte hareket etme zorunda olmaları nedeniyle mirasçıların bireysel olarak terekedeki hakların korunması amacıyla hareket edememesidir. Maddeye eklenen yeni 4. fıkra, bu eksikliği giderme amacına yöneliktir. Bu hüküm, mirasçıların her birinin hakkını korumak için tek başına dava açmasına imkan sağlamakta ve sağlanan korumadan mirasçıların hepsinin yararlanmasını öngörmektedir. Davacı mirasçı davayı kaybederse, bundan diğer mirasçılar etkilenmeyecektir. Maddeye eklenen 5. fıkradaki, bir mirasçının ödemeden aciz halinde olması durumunda, diğer mirasçıların, hakimden haklarının korunması için gerekli önlemlerin gecikmeksizin alınmasını isteyebileceği hükmü ise yürürlükteki kanunun 583. maddesinin 2. fıkrasını karşılamaktadır.
Konu Taksim davasından çok miras ortaklığında mirasçının korunmasını ilgilendirdiği için söz konusu hüküm bu maddeye alınmıştır. Alt Komisyon raporu. Tasarının 640. maddesinin son fıkrasında yer alan ödemeden aciz ibaresi, borç ödemede güçsüzlük, 641. maddesinin ikinci fıkrasındaki ödemeden acize ibaresi, ödemede güçsüzlüğe ve 648. maddesindeki ödemeden aciz ibaresi, borç ödemede güçsüzlük şeklinde değiştirilmiştir. Son düzenleme tarihi 5 Nisan 2021 1:38. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.